Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine çağımızın hastalıklarından birçok kişide görülen bir rahatsızlıkla ilgili bir çay tarifi vereceğim. Ee, basit bir çay tarifidir ama oldukça etkilidir arkadaşlar. Hemen on on beş günde toparlayacak bir etkiye sahip çünkü. Ee, son zamanlarda birçok insanda e, baş gösteren anksiyete bozukluğu, e, panik atak ve ritim bozukluğuyla ilgili bir çayımız arkadaşlar bu. Ee, kısaca hemen anlatacağım uzatmadan. Ee, eşit oranlarda arkadaşlar yaprak ve çiçeği birlikte olan alı çiçeği arkadaşlar. Bu şekilde yaprağı ve gördüğünüz gibi çiçekleri bir arada olacak kesinlikle. Ee, bunu alırken dikkat edin ve yaprakları yeşil olsun böyle arkadaşlar. Ee, şerbetçi otu, Humulus lupus arkadaşlar. Böyle şerbetçi otunu alırken de yapraklarının böyle canlı yeşil olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ve e, sarı kantaron çiçeği arkadaşlar. Sarı kantaron çiçeğini alırken de bu şekilde böyle çiçekleri, sarı sarı çiçekleri, yaprakları yeşil yeşil ve sapının da içinde olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü kantaronun e, bütününde bu şifa, bilginiz olsun. Eşit oranlarda üçünü karıştırıyorsunuz arkadaşlar. E, üçünü eşit oranlarda karıştırdıktan sonra bir su bardağı kaynar suyun içerisine e, bir tutam dediğimiz yaklaşık e, bir yemek kaşığına yakın miktarda e, ilave edip bardağın ağzını cam bir tabak ile kapatıp yedi sekiz dakika beklettikten sonra arkadaşlar o cam tabağı alıp buharını şöyle bir iki dakika teneffüs edip daha sonrasında da süzüp yavaş yavaş içiyoruz. Sabah ve akşam aç tok fark etmeksizin birer kupa içmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi anksiyete bozukluğu, ritim bozukluğu ve panik atak sorunlarında oldukça etkilidir. Ee, çok kısa bir sürede de etki gösterecektir size. Ee, bilginiz olsun. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.